Bu şekilde bağladığımda daha düzgün büyüdüğünü ve daha çok iyi olduğunu düşünüyorum. Ama bazen tabii ki de mültezam bir şekilde yapamıyorum. Şu anlık şekli bu şekilde gözüküyor. Bunu tekrardan bağlamayacağım. Bunu serbest bırakmıştım en son. Bu şekilde daha iyi çoğaldığını düşünüyorum. Biraz daha genişledikten sonra onu da böyle birazcık daraltmalar yapacağım. Şu an ışık arkadan geldiği için tam net çıkmıyorlar. Bu bayağı yerini sevdi. Sürekli yeni çiçekler veriyor, yeni yapraklar veriyor. Bunun adı Mine ve Mustafa. Kırlenti tripod olarak kullandım. Bu arada şu örtüyü de bacamız şu an duman değil, kül çıkartıyor. O yüzden onu değiştirene kadar oraya bir şey örtmem gerekiyor. Şimdiye kadar örtü kullanıyordum. Şimdi örtüyü de kaldırdığım için, yaz geldiği için onun yerine onu koydum. Normalde ben bitki bakmayı seven birisi değildim ama bitkilerimi gerçekten severek bakıyorum. Hatta onlarla ilgili daha güzel şeyler düşünüyorum. Saksılarını değiştireceğim tabii ki de. Benim evime aldığım tek saksı buydu. Buna göre de bir şey bulamadım, bir bitki. Buna daha sonradan bir şeyler ekmeyi düşünüyorum. Bu saksı annemgilden geldi. Hülya annemlerden. Annem ekmişti bunu Mine ve Mustafa adına. Belki aynısından devam ettiririm diğer ikisi için. Ya da tamamen üçü için de yeni bir saksı alırım. Bu saksı görünüm benim çok hoşuma gitmiyor, kahverengi. Daha çok seramik hoşuma gittiği için seramik bakarım bu tonlarda, bu tip. Bu şekilde. Ara ara bakmak gerekiyor gerçekten. Şimdi ben bunlara bir de su vereyim bugün. Günlük olarak sulamaya çalışıyorum. Çünkü günlük sulamadığımızda barış çiçeği gerçekten soluyor. Yapraklarını aşağıya doğru bırakıyor. Bu şekilde. Bu arada sürahim nasıl? Çok severek kullanıyorum.
İşte buluşma noktamız. Ne kadar güzel değil mi? Teşekkür ederiz. Evet. Ne ya sevgili? Rengi iyice beyaz olana kadar çırpacağım en yüksek ayarda. Daha sonra malzemelerini ekleyeceğim. Şu an ıslak kek yapıyoruz arkadaşlar. Başta söyleyeceğimi sonda söyledim. İyice açık oldu. O yüzden fişi çekiyorum ve bunu artık açabiliriz. Artık karıştırmasını kullanmayacağım için çıkartıyorum. Şu şekilde bir şekiller yaptığınızda o birazcık duruyorsa çırpmanız yeterli demektir.
Kekim pişerken sosunu da pişiriyorum. Kek çıkınca direkt bunu da sıcak sıcak üstüne dökeceğim. İçerisine yağ, şeker, un, süt koydum. Bu bir tarif videosu olmadığı için tam ölçüleri size vermiyorum. Çünkü ben de YouTube'dan herhangi bir sayfadan bakarak yapıyorum henüz. O kadar deneyimli tarif verecek kadar olmadım. Özellikle bu tür konularda tam ölçü gerektiği için. Bir de benim su bardaklarım tam bir ölçü bardağı olmadığı için o yüzden veremiyorum. Sosum kaynadı ve gayet güzel gözüküyor. O yüzden kapattım altını. Kekime de bakar mısınız? Kabarmak üzere. Kabarmış hatta biraz.
Minnacık.
Tabii. Minnacık olacak tabii. Azıcık da yakasını kıvırdık mıydı?
Maşallah. Bitti. Kolunun şurasında daha bir şey böyle kol. Fırfırlı gibi böyle. Hani cebine yapmıştın ya. Niye bakıyor seni tanıyınca korktu bence de. Göster ona saldırır. Bu da şey, bugün gideceğimiz şeyin oğlunun biberonu. Selam. Selam. Selam arkadaşlar. Küçük bir beni tanıyın videosu çekmeye karar verdim. Çoğunuz zaten beni tanıyıp takip eden insanlar ama beni tanımadan takip eden insanlar için ve aynı zamanda takip edecek inşallah insanlar için bu videoyu çekmeye karar verdim. Ben Mine, az kalsın Mine Genç diyecektim. Evlendiğim için şu an soyadım değişti.
3 aylık evliyim. Henüz evden sizlerle yemek videoları paylaşıyorum. Ama ne tür video çekmemi isterseniz yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz, şu anda beni ilk kez izliyorsanız da lütfen kanalıma abone olur musunuz? Ben Mine, 26 yaşındayım. Evliyim ama aynı zamanda da öğrenciyim. Yüksek lisans yapıyorum. Yüksek lisansımın son dönemindeyim. Tezimi teslim ettim. Öğretmenimden olumlu ya da olumsuz dönüş bekliyorum. Aynı zamanda ALES sınavına hazırlanıyorum. ALES sınavı hakkında ve yüksek lisans hakkında video çekmemi isterseniz onunla da ilgili video çekebilirim. ALES sınavına hazırlanıyorum eşit ağırlıktan. Daha sonra yüksek lisanstan mezun olup öğretmenim eğer olumlu dönüş yaparsa tezimi savunacağım ve ALES'ten de yeterli bir puan alırsam üniversitelerde muhasebe öğretmeni olarak işe başlayacağım. Çalışmayı düşünüyorum yani şu an içerisinde. Aynı zamanda YouTube'a da her zaman video çekip paylaşmayı düşünüyorum. Bunu bir hobi olarak veyahut da beni yakından tanıyan insanlar bilir. Ben fotoğraf ve video çekmeyi çok seviyorum. Oldum olası lise hayatımda da hep fotoğraf çekerim, video çekerim ve bunu paylaşmayı çok severim. O yüzden benim için YouTube eğlenceli. Hani sıkılmıyorum ne edit yaparken ne de video çekerken. O yüzden çalışsam da ya da evde de dursam videolarım gelmeye devam edecek. O yüzden beni takipte kalın lütfen. Resmen 2,5 dakikada hayatımı özetledim. 26 yıllık hayatımı. Adım, yaşım, okuyorum, evliyim, ileride ne yapmak istiyorum? Başka ne gibi sorular gelebilir? Akrep burcuyum. Kasım doğumluyum. Akrep burcuyum aynı zamanda. Böyle de hiç olmuyor ki. Bana merak ettiğiniz benimle ilgili sorular varsa lütfen yorum olarak bırakın. Belki bunun ikinci videosunu çekerim ama şu şekilde çekerim onu da. Belki eşimle birbirimizi ne kadar tanıyoruz ve bizim hakkımızda merak eden sorular diye ayrı bir başlıkta çekebilirim. Eğer kabul ederse. Edeceğini pek zannetmiyorum ama neyse. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Ne konuşabilirim? Ben aslında bir video çektim ve o 10 dakika sürmüştü.
Ne boş yapmışım. Ne tür videolar çekmeyi düşündüğümden bahsedeyim biraz da. Şimdilik evime sağ olsun ilk gelen misafirlerim hediyeyle geliyorlar. Ben de bu hediyeleri kimisini kullandım ihtiyacım olduğu için, kimisini de kaldırdım. Zaten elimde olan ürünler olduğu için. Onların bir videosunu çekmeyi düşünüyorum. Misafirlerimden hediye gelenler diye. Aslında başka ne düşünüyordum? Unuttum. Video çekmek gerçekten bazen zor oluyor. Hani ne konuşacağınızı bilmemek. Hani bir konu olsa tamam konuşayım ama şu anda hem beni tanıyın videosu çekmek istedim hem de kendimi başka daha nasıl tanıtabilirim ki diye düşünüyorum. Ya biraz da düşünerek veyahut da not alarak çekmek istemedim. Biraz spontane olsun, daha sohbet havasında ve samimi olsun istedim. Eşimle nasıl tanıştığımızı anlatmak isterdim ama şu anda bu videonun konusu değil. Mahalleden geçen insanlar dikkatimi dağıtıyor. Bu arada çok yorum yapan olmuyor genellikle. O yüzden yorum yapmanızı istiyorum beni tanıyan insanlardan. Yorum yapmaktan çekinmeyin. Zaten kim görüyor ki yani, birbirimiziz burada. İyi veyahut da kötü yorumlara önem veriyorum gerçekten. Kötü yorumlar beni tabii ki de modumu düşürüyor. Çok çabuk modu düşen bir insanım. Çok çabuk suratım asılır. Yani suratımdan mutlu muyum değil miyim hemen anlaşılır. Videoyu kapatırken aklıma şey geldi. Ben küçük bir alışveriş yapmıştım. Sizlere ondan bahsedeyim. Çeyiz videolarımı özlediniz mi bu arada? Aldıklarımı siz de aldınız mı? Bundan memnun kaldınız mı? Çünkü benim alıp memnun kalmadığım şeyler var. Makas alıp geliyorum hemen. Turuncu makası özleyenler. Küçük bir çeyiz alışverişi demeyeyim de evimin eksiklerini aldım. Çeyiz alışverişlerimde bazı şeyleri almamıştım. Bazı şeyleri de aldım ve kullandım ve hatta bozuldu. Hatta kırıldı. Çok nazar var arkadaşlar. Nazara inanıyorum. Benim aldığım şeyleri alıp beğenenler veya memnun kalmayanlarınız varsa aranızda yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Bayağı iyi bantlamışlar yalnız. Evet. Çeyiz alışverişim boyunca ben buradan alışveriş yaptım ama hiç böyle paketleme görmedim. Zarar görmesin diye yapmışlar sanırım. Ya çok güzel. Çırpıcı aldım bir tane. English Home değil, Madame Coco. Aşırı güzel, aşırı kaliteli duruyor bakın. Çok güzel ve çok pratik duruyor. Ben bu şekilde yaylarını küçük seviyorum. Geniş çaplı değil de. Uzunluğu da gayet uzun yani uzaktan çırpılır.
Çok bir şey almadım. 3 parça bir şey aldım. French press, tuzluk ve çırpıcı. French press'i açayım. Kaliteli. Bayağı iyi. Hacim olarak da daha iyi benim ilk aldığımdan. Ucunun bu şekilde sivri oluşu da taşırmadan güzel dökeceğini gösterir. Kapağı bu renk. Aynı renk değil ama olsun. O da bir hava katmış ve güzel olmuş. Kahverengiyle turuncuyu ben çok yakıştırırım. Böyle plastikimsi buralar. Hani şey değil. Sert bir materyalle kullanılmamış. Kulbu da bence hiç ısınmayacak gibi duruyor. Zaten ben soğuk, gerçi kahveyi filtrelerken sıcak kullanıyorum. Olsun, yine zarar görmez. Klasik filtre kahve. French press. Güzel. Yani tam oturmuyor ama olsun. Önemli değil. Memnunum bundan şu an. Beklediğim gibi geldi yani. Şu şekilde. Kapakları, delikleri geniş, küçük ve çok iyi. Gayet büyük. Kaç ml olduğu yazıyor mu? Yazmıyor. Ama çok beğendim. Bence çok tatlı duruyor. Ve benim yemek takımımı gördünüz mü? Ya yemek takımım genellikle seramik ve bu şekilde delikli gibi. Yemek takımımla da renk olarak muhteşem zaten. Birebir aynısı yani. Kırık kemik, kırık beyaz, böyle değişik bir beyaz. Çok uyumlu oldu. Hatta bunun bir tane daha alayım, karabiberlik yapayım. Bu üçünü 104 liraya aldım. Bu 74 liraydı ve 74 lira bir French press için gayet iyi. Hem borosilikat değil, bu bildiğimiz cam bu arada. Borosilikatın malzemesi daha kırılgan oluyor. Bu daha sert. O yüzden daha uzun ömürlü olacağını düşünüyorum. Umarım. Bugün bununla güzel bir kahve yapmayı düşünüyorum akşam. Çok güzel olur.
Bu da yani ben normalde çırpıcım yoktu ve mikserimle çırpıyorum. Ama ufak çaplı yumurta olsun veyahut da ayran, ayran değildi çünkü ayranı da blenderda yapıyorum. Cacık, o tarz şeyleri yaparken çırpıcı illaki lazım oluyormuş. Olmaz diye düşünüyordum. Almamıştım. Bu çok iyi arkadaşlar. Gerçekten bunun takımını yapabilirsiniz. Bu sap görünüş çok güzel. Şunu bayağı beğendim ben nedense. Hatta bunu da bayağı beğendim. Çok güzel. Tam elle tutmalık. French press'im de çok güzel. 3 ürünü anlata anlata bitiremedim. Neyse bu kadar. Şimdi ben bunları dizeceğim ve eşimi arayacağım. Aldığım bir ürünü veyahut da kıyafeti hemen kullanırım. Çok severim. Bence bayağı hacimli. Aşırı güzel. 12,5 liraydı ya da 14 liraydı bu. Normal züccacilerde de zaten fiyat performans olarak o kadar. İçerisine bir de pirinç koyacağım. Bu kapağının kapanmaması için. Baharat takımından çok memnunum. Hem bu tutuculuk olarak bayağı kaliteliler. Tabii şu an bu hemen açıldı da. Siyahlar özellikle bu bayağı duruyor. Bayağı bakımı iyi. Renk olarak, model olarak aşırı beğeniyorum. Maşallah. Uf, karabiber çok güzel koktu ya. Acıktım ben. Hoşça kalın.
Çınar. Çınar. Çınar.
Ben senden ayrılmam, alnımın yazısı.
Tabii ki de sizinle birlikte ilk kez denemek istedim French press'imi. Milim olarak 600 milim. Gayet yeterli. Çok köpürtmedim çünkü eşim çok köpüklü sevmiyor. Yine de bayağı köpürmüş. Oo, hem de nasıl. Bu daha iyi oldu. Bunu eşime veririm. Muhteşem. Bir de ben yüzeyine kakao serpmeyi seviyorum. Eşim bunu da sevmiyor. Bence kakao ayrı bir tat veriyor. O yüzden ben seviyorum. Yani sadece görünüşü için değil, aynı zamanda gerçekten tadını da verdiğini düşünüyorum kahveye. Ve ben bol bol severim. Karıştırmak için bir kaşık.
Bir de daha önceden yaptığım havuçlu toplarımdan vardı. Onu da daha küçük tabağıma ekleme yapayım. Bu tabaklardan çok memnunum. Elsie'den almıştım. Elsie Home'dan. Sanırım koleksiyon üründü. Arzu Sabancı'nın ya da başka birinin. Let's go. Sabah kahvemiz hazır.